Engeller Yaşlılar Kimsesizler Federasyonu, kısa adı UTEF. Genel Başkan olarak ben Mete Kaçar. Biliyorsunuz sosyal sorumluluk projeleri kapsamında dayanışmanın, birlik beraberliğin Ramazan ayında gerçekleştirmek üzere gıda yardımları için hep beraber buradayız. Şimdi amacımız nedir? İnsanlığa insanca yardım etmek ve umut ışığı köprüsü olmak. Bu arada içimizde, yanımızda Genel Başkan Yardımcımız ve Leman Gebizli Tüm Engelliler Umut Işığı Dernek Başkanımız Güldane Kaya var. Ben kendisine sözü veriyorum.
Teşekkür ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu güzel günde, bu güzel paylaşma ayında herkese içeride kolilerimizi, gıdalarımızı ayarladık. Teşekkür ediyorum. Başta ne kadar doğru bilmiyorum ama ablam İsmet Gebizli'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük destek verdi. Kendi imkanlarımız nispetinde bir şeyler yapmaya çalıştık. Hayırseverlerimize diyorum ki gerçekten ihtiyaç sahibi kişilere gidecek. Bunları biraz